Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, şimdi tam Şişli'ye gidiyoruz. Şişli son günlerde tabii birkaç gündür özellikle gündemde. Hepimizin çok yakından takip ettiği, bildiği, sevdiği ilçelerden biri. Ama e, özellikle e, şöyle bir problem var iktidarda. İktidar yaşanan bütün siyasi gelişmelerin ölçeğinde e, Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri S G K'ya olan borçları dolayısıyla mümkün olduğu kadar köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Yani bu, bu sadece benim fikrim değil, herkesin ortak fikri, herkesin ortak düşüncesi. Ee, Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerin dışında aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi gibi görünen, bilinen, öyle ifade edilen Şişli gibi bir ilçede de benzer nitelikte e, bir durum söz konusu. Yani hesaplar bloke edildi, S G K borçlarıyla ilgili olarak Şişli'nin e, aslında kendi vatandaşına hizmetinin biraz anladığım kadarıyla daralması sebep olacak, daralmaya gitmesine e, neden olacak bu girişim. Bu konuyu özellikle konuşalım istedik bu akşam ve karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Şişli İlçe Başkanımız Sayın Tamer Özcanlı var. Sayın Başkan'a izninizle öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, zamanınızı ayırdığınız için müteşekkirim. İyi yayınlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naime Hanım. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun.
Sağ olun. Ben biraz özetlemeye çalıştım ama e, bu konuyu. E, tabii yani sadece Şişli örneklerden bir tanesi. Bundan sonra gelebilecek örnekler de muhtelif. E, olasılıklar var, konuşulan şeyler var. E, özellikle Ankara'da hani biraz daha perde arkası, e, kapılı kapılı kapıların ardındaki konuşulan o e, hani perde arkası dediğimiz bir noktada mevzular e, kulağımıza başka şeyler de geliyor ama Şişli özelinde biraz bu örneğin ayrıntılarını bize aktarabilir misiniz? Durumunuz nedir? E, ne kadar bir meblağ borçtan bahsediyoruz? Hani Sayın Genel Başkan da e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da sıklıkla vurguluyorlar. Diyorlar ki yani hani bütün borcun e, ancak onda biri, on birde biri kadar bir tutar tüm belediyelerin borcu. E, o vurgu da bence önemli. E, bu ölçüde e, biraz Şişli'nin durumunu bize anlatmanızı rica edebilir miyim?
Teşekkür ediyorum. Ee, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, en son özellikle e, Cumhurbaşkanı'nın e, ifadesinden sonra e, Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri doğrudan aradan cımbızlayarak e, hedef alınmak suretiyle bir e, hesaplara bloke konulması şeklinde bir uygulamaya gidildi. Tabii Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu e, toplam S G K'ya olan belediye borçlarının arasında Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin borçlarının aslında diğer iktidar ve işte iktidarın ortağının e, yönetiminde olan belediyelerin toplam borçlarından çok da ayrışan bir tarafı yok. Tabii ki Şişli Belediyesi'nin geçmişten gelen bir e, S G K borç yükü var. Bu noktada Ciddi bir aslında e, borç yükü var Şişli Belediyesi'nin, geçmişten gelen bir e, açıkçası e, borç yükü. Tabii ki bunu e, ülkemizin e, işte yaklaşık yirmi üç yıllık A K P iktidarının e, ekonomiye getirdiği durum, ülkeyi her defasında daha derinleşen çoklu krizlere, e, çoklu krizlerle baş başa bıraktığı bir ortamın dışında yorumlamak mümkün değil. E, dolayısıyla e, aslında AK Parti'nin ne yapmaya çalıştığına bakacak olursak mevcut iktidarın bu e, meydana gelen krizlerin, sebep bir sebebiyet verdiği krizlerin faturasını her defasında emekliye, emekçiye ve geniş halk kesimlerine, e, dar gelirlilere ödetmek gibi bir e, refleksi var. E, fakat bu refleksin e, neticesinde halk malumunuz otuz bir Mart iki bin yirmi dört itibariyle iktidara önemli bir mesaj verdi. E, bu sorunları e, aslında toplumu ayrıştırarak değil veya e, toplumun tercihleri neticesinde, demokratik tercihleri neticesinde gelişen sonuçlara e, karşı tavır alarak, belediyelerin çalışmasına engel olmak suretiyle bir tavır alarak veya bu yönden bir çaba sarf ederek değil de asıl bu meselelerin çözümüne odaklanması gerektiğine dair bir mesaj verdi. Fakat e, iktidar henüz e, bu mesajı algılayabilmiş değil. E, daha önceki uygulamalarında olduğu gibi aslında bu uygulamaların altında da siyasi olarak nasıl bir saik yattığını değerlendirecek olursak e, temelde bir kişinin iktidarının sürmesi e, özelinde bir çalışma var. E, belediyelerimizin bunu biz alışkınız tabii. Yani e, daha önce Büyükşehir Belediye'mize de yapılıyordu, hala yapılıyor. Çeşitli belediyelerimize yapılan bir aslında bir tavır bu, e, takınılan bir tavır.
Hı.
E, fakat e, bu elbette e, bizim belediyeciliğimizin e, veya yürütmekte olduğumuz hizmetlerinin ben önüne geçebileceğini düşünmüyorum. Yine bizim gündemimiz halkın gündemi olacaktır.
Peki şimdi şunu bir, bir iki kritik gerçekten merak ettiğim şeyler var. Objektif de olmaya çalışıyorum Sayın Başkan. Şimdi ne kadar zamandır Cumhuriyet Halk Partili bir, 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 bir siyasetçi tarafından Şişli yönetiliyor? Yani kaç dönemdir?
Hı hı. Ee, yani doksan dokuz seçiminde e, en son e, Gülay Atığ'dan sonra Mustafa Bey, e, sonrasında Hayri Bey, e, sonrasında Muammer Bey, e, en son e, bu yıl itibariyle de Resul, Resul Emrah Şahan tarafından e, yönetiliyor.
Yani aşağı yukarı dört beş dönem gibi değil mi?
Ama tabii evet, ama ara ara tabii e, isimler, bu saydığım isimler olmakla birlikte e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, olmadığı dönemler de oldu. Mustafa Bey'in e, farklı partilerde özellikle siyaset yaptığı dönemler olmak üzere.
Aha. Tamam. Şimdi şimdi beş yıl, beş, son beş dönemdir aşağı yukarı ağırlıklı Cumhuriyet Halk Partili bir belediye, yani belediye başkanlığı tarafından yönetilen bir belediyeyi masaya yatırıyoruz ya.
Hı hı.
Şimdi belediyeler S G K borçlarını niye ödeyemezler?
Ee, şimdi tabii Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi aslında e, bu iktidarın zaman zaman işte vergi barışı gibi veya kamu borçlarının yapılandırılması gibi e, bir uygulama üzerinden mükelleflerde yarattığı bir alışkanlık var. E, dolayısıyla e, mevcut ekonomik koşullar, özellikle belediyelerin sınırlı imkanları, Şişli gibi e, İstanbul'un e, yükünü taşıyan bir merkez ilçenin e, hizmet üretmeye çalışırken bu sınırlı bütçeyi başka yönlerden, yani bu kaynakları verimli kullanmaya çalışırken aslında çok büyük sorunlarla uğraşıyor olmamızın getirdiği bir yük aslında. Yani bu
Yani ev ekonomisi gibi mi düşünmek lazım? Şimdi bir evin mesela, değil mi?
e, evet.
Yani evin öncelikleri vardır. Öncelikle çocukların sütüdür. Ee, yani bazen öyle olur ki kira ödenemeyebilir ya da beş gün gecikebilir, on gün gecikebilir.
Evet.
Yani bu mentalle aslında biraz bu perspektiften bakmak lazım anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Ee, öte yandan siz önemli bir şey söylediniz. Bence siyaseten e, çok böyle merak ettiğim bir noktasıydı o. Şimdi e, gün gibi ortadaki e, iktidar mümkün olduğu kadar C H P'li belediyelerin hizmetini biraz zayıflatmak, e, iki bin on dokuzdan bu yana e, kat edilen belediyecilik anlayışı ve pozitif manada söylüyorum, yani e, iyi belediyecilik anlayışının kamuoyundaki etkisini biraz zayıflatmak belki. Yani bunları hepsini bir araya geldiğimizde, getirdiğimizde S G K borçlarının peşine düşüp böyle bir adım attı. Ama bunda sanırım artık sizin e, yani özellikle C H P'li belediyelerin e, daha kıvrak hareket etmesi gerekecek. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, hizmetlerin aksamaması lazım ve alternatif yollar bulmanız gerekecek.
Evet.
Hazır mısınız? Bu bir satranç oyununa dönecek belli ki.
Ee, aslında biz şöyle hazırız. Ee, bunun çokça örneklerini de belediye başkanlarımız sergiledi. Malumunuz iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi kazanıldığında hem merkezi iktidarın tavrı hem de Büyükşehir Meclisi'nde e, Cumhuriyet Halk Partisi e, olarak meclis çoğunluğunu elde edememiş olmamız o tarih itibarıyla e, bizi zaten bu yönde farklı alternatifler geliştirmeye veya bu konularda özellikle çalışmak durumunda bıraktı ve e, aradan geçen iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında gördüğünüz gibi, gördüğümüz gibi e, Büyükşehir Belediye'miz tüm bu engellemelere rağmen şikayet etmeden, e, mazeret üretmeden aslında temel belediyecilik hizmetlerinin yanında e, toplumun ihtiyaç duyduğu sosyal belediyeciliği de hayata geçirdi. Bu süreçte de aslında bunun bütün bu engellemelere rağmen e, kazandığımız dört yüzün üzerinde belediyede de ortak bir anlayışla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik anlayışıyla e, hayata geçirildiğini görüyoruz. Yani e, Şişli Belediyesi'nin yaşadığı bu finansal krizler tek başına Şişli Belediyesi'nin değil, başka belediyelerimiz de aslında bu krizleri, bu sorunları yaşıyor.
Fakat e, bildiğiniz gibi kent lokantaları açıyoruz, e, kreşler açıyoruz, belediye tarihinde ilk defa yurtlar açıyoruz, emeklilere pazar desteği veriyoruz, gençlere burslar veriyoruz.
Hı hı.
E, bunun gibi onlarca sosyal transferler, sosyal e, destek çalışmaları yapılıyor. Dolayısıyla merkezi idarenin aslında açıkta bıraktığı alanı belediyelerimiz temel hizmetlerinin üstünde bir inisiyatif alarak tamamlamak gayretiyle zaten halihazırda bu çalışmaları yürütüyorlar ve bu konuda da e, çok başarılılar. Zaten aslında maruz kaldığımız tüm bu engellemeler ve e, hukuki bir takım operasyonların da diyelim e, arka planında aslında e, halkta oluşan bu teveccühe karşı e, siyaseten yetersiz kalmanın verdiği bir e, psikoloji olduğunu değerlendiriyoruz. Bunu zaten toplumumuzda böyle olduğunu değerlendiriyordur diye düşünüyorum.
Evet, sokakta kiminle karşılaşsak mesela e, e, ekonomik kriz çok konuşuluyor. Yani biliyorsunuz e, giderek ağırlaşan bir yük var. Nerede yaşadığımızın da çok önemi yok. Yani Ankara'da da aynı, Şişli'de de aynı, değil mi? Adana'da da aynı. Herkes aynı sıkıntılarla boğuşuyor. Şimdi siz sokağa çıktığınızda, vatandaşla bir araya geldiğinizde neler duyuyorsunuz? E, öne hangi problemler çıkıyor Sayın Başkan?
Şimdi tabii Şişli e, bakanlığın da yaptığı bir çalışmaya göre gelişmişlik endeksinde Türkiye'nin birinci sırasında gösterilen bir ilçe. E, bu gelişmişlik endeksinin parametrelerine baktığınız zaman tabii ki işte gayri safi milli hasılanın toplamında e, üretilen değerden tutun eğitim, sağlık gibi farklı alanlarda e, bu hizmetlere erişim ve bu hizmetlerin içeriğine dair bir değerlendirmenin tabii ki bütün bu parametrelerin toplamından bir sonuç elde ediliyor ama e, böyle bir durumda veya böyle bir standart e, içinde olduğumuz tespitinde dahi e, Şişli'de bu yaşanan temel krizlerden, kurumsal çöküşten, işte bahsettiğimiz e, aslında eğitimin, sağlığın piyasalaştırılmasından, e, kamucu politikaların terk edilmesinden çok büyük e, yara alıyor. Bu, bu zararı aslında en e, derin hisseden ilçelerden biri. Şöyle ki e, bizim e, mesela bir e, okul temizliği programımız var. Türkiye'de ilk defa belediyemiz bir okul temizlik şefliği kurdu ve bunun yanında öğrencilere, özellikle daha dezavantajlı e, mahallelerdeki öğrencilere e, bir öğün mesela gıda yardımında bulunuyor. Bu programların neticesinde e, okula e, yani eğitimin takibinde okula gitme oranında bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Yani bu kadar temel bir meselede dahi öğrencilerini, çocuklarını e, gıda ihtiyacını karşılayamadığı için veya okulun istediği e, işte bir takım kayıt ücretleri oluyor maalesef. Bunları karşılayamadığı için çocuğunu okula gönderemeyen velilerin dahi yaşadığı bir e, coğrafyada yaşıyoruz. E, Şişli dolayısıyla aslında bu adaletsizliğin, gelir adaletsizliğinin en yoğun yaşandığı ilçelerden biri.
E, biz de sokağa çıktığımızda bunu inanın e, çok derin bir şekilde hissediyoruz.
Hmm.
Yani e, şöyle bir örnek vermek gerekirse Şişli'de bir tane devlet hastanesi var, bir şehir hastanesi var. E, vatandaş özel özele gitmek durumunda bırakılıyor veya özele gitme imkanı olamayan geniş alt kesimleri bu hastaneden randevu dahi alamıyorlar. E, bunun gibi sağlığa erişim gibi çok temel meselelerde e, gelişmişlik endeksinin en tepesinde gösterilen bir ilçenin de sorunlar yaşadığı düşünecek olursa e, ülkemizin içinde bulunduğu kriz herhalde daha e, net bir şekilde görülecektir diye düşünüyorum.
Kuşku yok. Şimdi çok vaktim kalmadı. Son iki dakika. Ee, ben istiyorum ki sizin aktarmak istediğiniz e, bilgiler olabilir, vermek isteyeceğiniz mesajlar olabilir. E, sözü size bırakayım. Olur mu? Bu iki dakikada Şişli özelinde bize anlatacaklarınızı dinleyelim.
Hay hay. Ee, tabii Şişli ve ben partimiz adına aslında bir e, mesaj vermem gerekirse elbette e, genel başkanımızın da ifade ettiği çerçevede, parti yetkililerimizin, genel merkezimizin ifade ettiği çerçevede e, Türkiye'nin iktidar değişimi adına e, hızlıca bir erken seçime gitmek gibi bir e, zorunluluğu var. Bunun objektif koşulları oluşmuş durumda. Biz sahada insanlarla sohbet ettiğimizde aslında toplumun beklentisi de bu yönde. Bizler sadece bir iktidar eleştirisi üzerinden politika üretmek gibi bir motivasyon içinde değiliz. Böyle bir siyaset anlayışımız yok. Partimiz yenileniyor, kadrolar yenileniyor, anlayışımız güncelleniyor. Tüzük çalışması yaptık. Bildiğiniz gibi gençlere, kadınlara daha fazla alan açıyoruz. Bir parti programı çalışmamız var. Son parti programımız yaklaşık on beş yıl önce yapılmıştı ve günün koşullarına hala da günümüze önemli mesajlar içeren bir metin olmakla birlikte hayat değişiyor, dünya değişiyor, Türkiye değişiyor. Aradan geçen on beş yılda AK Parti'nin yarattığı neoliberal politikaların sonucu itibariyle yarattığı yıkımları görmezden gelen bir noktadan siyaset üretemeyiz. İktidara hazırız ve iktidar programımız üzerinde de çalışıyoruz. Ben toplumumuzun e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin edindiği tarihi misyon ve bunun da farkında bir yerden süreci ele alması itibarıyla toplumumuzun bu sürece e, örgütlü bir şekilde destek olması gerektiğini düşünüyorum. E, artık bu iktidarın gitmesi şart. Fakat e, bildiğimiz gibi eyleme yabancılaşarak, e, sadece oturduğumuz yerden şikayet ederek e, bir değişikliğin olmasını bekleyemeyiz diye düşünüyorum. Belki sona ekleyecek sözü e, bu olarak ifade etmem gerekir diye düşündüm. Teşekkür ediyorum.
Bence de önemli. Hepimiz valla e, yan yana geldiğimizde havanda su dövüyoruz ama kimsenin harekete geçtiği yok. Aslında biraz sanırım artık bu konuda e, yavaş yavaş e, kanımızın da kaynaması lazım. İtiraz edecek çok şey var.
Evet.
Hak ettiğimiz gibi yaşamak istiyoruz. Değil mi? Bunun içinde biraz önce konuşurken cümlenin arasında geçti. Yani hak verilmiyor. Hak böyle söke söke alınıyor. Onun için biraz hepimizin galiba siyasilere destek olmak adına e, kamuoyu oluşturması gerekiyor.
Evet.
Sayın Başkan, müteşekkirim kıymetli vaktiniz için çok teşekkürler. Eksik nokta bıraktığımız çok mesele var biliyorum ama dar zamanda ancak bu kadar konuşulabildi. Sağ olun. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Saygılar.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Şişli İlçe Başkanı Sayın Tamer Özcanlı canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.